Katil balina beyaz köpek balığına karşı. Kim kazanır? Gelin birlikte görelim. Ortalama bir katil balina, büyük beyaz köpek balığından çok daha büyük ve güçlüdür. Ağırlıkları 6 tonun üzerine çıkabilir. Katil balinalar son derece zekidir ve avlarını organize bir şekilde avlar. Birçok katil balina, köpek balıklarını alt üst ederek onları bayıltmayı öğrenmiştir. Güçlü çeneleriyle köpek balıklarının yüzgeçlerine ve başlarına ölümcül darbeler indirebilirler. Katil balinalar genellikle grubu ile birlikte avlanır. Katil balinalar, grubu olmadan yalnız kalırsa, hızı ve çevikliği köpek balığına kıyasla düşüktür. Büyük beyaz köpek balıkları katil balinalara göre çok daha hızlıdır. Hızı saatte 56 km hıza ulaşabilir. Ayrıca kamuflajı sayesinde derin sulardan ani saldırılar yapabilir. Diş yapısı, et ve kemik üzerinde derin yaralar açabilir. Tek başına avlanmaya alışkın olduğundan teke tek mücadelede daha deneyimlidir. Strateji ve zeka bakımından katil balinaların gerisindedir ve ters çevrildiğinde savunmasız kalır. Kazanan, katil balina. Bilimsel gözlemler ve belgesel kayıtları, katil balinaların genellikle büyük beyaz köpek balıklarına karşı galip geldiğini göstermektedir. Katil balinalar, köpek balıklarını ters çevirerek bayıltma stratejisini kullanır ve bu taktik onları neredeyse yenilmez kılar. Grup halinde avlandıklarında köpek balığına karşı neredeyse hiç şans vermezler. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın.